Herkese merhaba. Bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Singer Tradition yirmi iki elli dokuz modelinin şu an açılışını yapıyorum. Ee, çok anlamadığım için dikiş makinesinden şöyle size yavaş yavaş göstererek gideceğim. Belki siz daha iyi anlarsınız. Şöyle öncelikle masura sarma özelliği var bunda ve içinden bazı aparatları çıkıyor. Bunları gösteririm. Şöyle ip gerginliği ayarı ve birkaç tane dikiş çeşidi var. Bu dikiş çeşitleri aslında, e, sayısıyla galiba özelliklerini belirliyorsunuz. Birazdan sayıp bunu göstereyim. Şimdi kutuyu açmaya çalışıyorum bir yandan. Kutu biraz uğraştıracak galiba. Çünkü içinde köpükleri var. Şimdi önce bir kullanıcı kılavuzu gibi bir şey var. Şunu göstereyim. Sonra aslında böyle kutuyu bir devirip göstersem, evet. Yani bu şekilde şu an içinde. Bunu bütün olarak çıkarayım. Yani onun üzerinden neler var onunla bakalım bence, öyle düşünüyorum. Biraz sert ve zor çıkıyor. Aslında bu iyi bir şey. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çıktı. Garanti belgesi var. Bu kılıfı sanırım. Evet, güzel bir kılıfı var. Kullanmadığımızda üstüne örtmelik. Şöyle göstereyim. Güzelmiş, sevdim. Tutma yerini çıkarabiliyorsunuz buradan. Evet, Singer yazıyor. Hoşuma gitti. Ee, bunu katlayıp tekrar kaldıralım şimdi. Onun dışında başka şurada bir şeyleri görüyorum. Ha. Ee, evet, bunlar galiba kullanacağımız <laughs> araç gereçleri. Ne olduğunu tabii ki şu an bilmiyorum ama siz daha iyi biliyorsunuzdur. Şöyle açalım. Boş masura bir tane görüyoruz. Bir tane daha boş masura. <laughs> Oo, bir sürü masura var burada ya. Bunun ne olduğunu anlamadım. <laughs> Siz daha iyi bilirsiniz. Çok boş bir video gibi oldu. Bu fırça muhtemelen iplikleri temizlemek için. Bir tane daha boş masura. Yani dört tane boş masura var galiba. Üç. Bir tane daha vardı sanki orada bir yerde. Ee, bu ilik açma aparatıymış galiba. Öyle gördüm. Bunları zamanla öğreneceğim. Bu sanırım ucuna takıyorsunuz dikiş yerinin ama yine amacını bilmiyorum. Bu da herhalde bir vidasının vesaire ayarı için. Yanında iğne gönderiyor üç tane. Ama bunların boyutları farklı değil sanırım. Yine bir uç. Bu farklı bir şey, dikim ucudur muhtemelen. Bunların hepsini kullanıcı kılavuzundan okuyacağız. Bu da böyle, bu vida galiba. Ee, böyle bir şey var. Siyah.
Bu da mı yukarıdaki masurayı durdurmak için sanırım takılıyor. Evet, şimdi köpüklerini açıyorum. Evet, böyle bir poşetin içinden çıkıyor. Taşıması güzel ama hafif ağır. Yani ama normal zaten ağır olması lazım ki çok titremesin. Burada böyle bir kutunun içinden kabloları ve pedal, pedalı çıkıyor. Şimdi onları açıyorum. Evet. Güzel. Bunun acaba kablo boyu yeterli uzunlukta mı? Basımı rahat gibi duruyor. Hmm, bu ikisi bir şeye birleşik. Bir, bir giriş var yani. Ee, bir ucu prize, bir ucu pedal olarak tek bir giriş var makineye giren. Öyle diyeyim size. Şimdi bu ucu takalım. Nereye takılıyor bakalım. Ee, ondan önce şu şeyi anlatayım. Hmm, ayarları, biraz önce gösterdiğim ayarları bunlar. Şu kırmızı olanlar ilik çeşitleri galiba. Ee, onun dışında düz dikiş, zikzak dikiş. Yani farklı fonksiyonları var ve mavi olanlar da sanırım yukarıdaki şeyin mavi ayarıyla yapılıyor. Böyle tek tek dikişleri görmeniz için gösteriyorum yavaş yavaş. Evet, buradan da gerginliğini ayarlıyorsunuz ipin. Burası, e, masura dolama yeri. E, şuraya büyük makarayı takıyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum. Burada da yine tension ayarı var. E, dikişten anlayanlar daha iyi bir anlayacaktır. Benim bilgim çok az bu konuda. Yani üç, dört, beş aralığı iyi diye okumuştum. Bu reverse olan işte geri dikiş yapma özelliği. Şöyle arkadan da göstereyim. Buradan ayağını kaldırabiliyorsunuz. Çeviriyorum. Evet, şurada bir gözü var. Hemen ona bakalım. Burada böyle bir alanı var. Burayı açınca işte kullanabiliyorsunuz. İplik vesaire konulabiliyor. Bir karton koymuşlar buraya deneme için. Onu çıkardım.
Buradan da alttaki masurayı takıyorsunuz şuradan. Bunları hep, e, YouTube'da veya işte bir yerlerde izleyip <laughs> görmüştüm az çok. Heh, bir tane de masura burada. Bunun içinde. O masurayı önce yukarıdan biraz önce gösterdiğim yerden ip sarmak gerekiyor tabii. Bu şekilde. Ben beğendim ürünü bu arada. Taşıma olayını çok sevmiş olmalıyım ki <laughs> sürekli taşıyorum. Onun dışında şimdi bu kablosunu bir takalım. Kablonun hemen üstünde de gördüğünüz gibi tuşu var. Bu şekilde de kablosu takılıyor. Tuşu da buradan bu şekilde çalışıyor. Evet, güzel bir ürün. Bu da geri ileri manuel olarak dikiş yaparken kullanılan kolu. Ürün tavsiye ederim. Daha kullanmadım ama şu haliyle güzel.
Yani bak şimdi bu makina burada ışığı yanıyor ama bu ışığı yani açınca buradan yanıyor.
Madalyaya çok yaklaştık ama Rukiye Yıldırım'la son saniyelerde kaçırdık madalyayı.
Yani bilmiyorum, onun ayrı bir aç-, ayarı var mı bakacağım. Şey, böyle bu kadar dikiş şeyi var.
Parlak da yükseldi Hacer sporcular ama yine de
Bunların hepsini dikiyor. Üç tane ilmek açıyor falan.
pek bir seviyeye ulaşmadı bar seviyesine.
<laughs> Bu da kedimiz. Şey, buradan da bak otomatik masura sarıyor. Bu boş geldi. Bunu ben sardım şimdi bak.
Rahat olan geçici daha keyifli bir karşılaşmaydı bu arada.
Böyle sarıyorsun. Nasıl? Evet, şimdi ben bu makineyi yaklaşık bir sekiz aydır kullanıyorum. Ee, deneyimlerimi anlatmak istedim. Şöyle ki hala daha çok yetkin değilim ama, e, ilk şeyde çok anlatamamışım detaylı. Şimdi ben şurada şöyle bir şey yaptım. E, bunları buraya koydum. İşte burada makara vesaire var. Bunları buraya, burada saklıyorum. Onu göstermek istedim. Bir de şu ürün, e, şu detayı size detaylı anlatamamışım. Bir sürü burada. Masuralarımı da bu arada, e, en çok siyah ve beyaz iplik kullanıyorum. Dolu olarak burada saklıyorum. E, daha kolay oluyor. Hemen bitince iş yarım kalmadan değiştirmek kolay oluyor. Burada, e, böyle fırçası var demişim ama fırçanın dışında bir de şurasında şöyle bir şey var. Bu da, e, yanlış diktiğiniz şeyi açmaya yarıyor. Yani böyle bir kumaş diktiniz diyelim ki şurasını açıp buradan böyle tık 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 kesiyorsunuz ve çok kolay oluyor. Yani bunu küçük makasla da yaparsınız ama şurası kesici bir şey, e, ve çok kolay tık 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 kesiliyor. Bir bunu göstermek istiyorum. E, bu arada diğer parçaları hala kullanmadım. E, şeyi göstereyim. Şöyle eski bir, e, makyaj şeyi vardı, fırçası, allık fırçası. Bunu ne için kullanıyorum? Şurayı açtığımızda burada çok fazla tüy birikiyor. Yani şey, iplik birikiyor. Bunları böyle böyle arada tozunu alıyorum. Hatta buralarda da birikiyor. Böyle böyle her yerin tozunu <laughs> aldığım bir şeye dönüştü bu. Ve çok mantıklı, e, bir hareket yaptığımı <laughs> her seferinde hissediyorum. E, şimdi bunu geri koyuyorum tekrar buraya.
Böyle. Bunu da tabii sığacak şekilde ayarlamak <laughs> gerekiyor. Yanına bir tane de büyük makara koyduğunuzda sığmayabiliyor. Böyle büyük makaralar kullanıyorum. Ee, yani genelde herkes öyle kullanıyordur herhalde. Niye böyle bir detay verdim bilmiyorum ama bazen mesela kalmış küçük iplikler olduğunda da takılabiliyor. Şu aparatı ku-, takmamıştım daha önce mesela ilk açtığımda. Bu aparatı buraya takıyorsunuz bu şekilde. Ee, onun dışında bu tension'la length, bunları söylemiştim zaten. Bu ilmek açmak hala daha kullanmadım ama şöyleymiş. Birincisi bu. Önce bunu bu tarafı dikiyor. Sonra iki burayı dikiyor. Sonra üç öbür yanını dikiyor. Dört de en üstünü dikiyor. Galiba bu şekilde çalışıyormuş. Sonra da ortasını keserek açıyorsunuz sanırım. Ee, bu böyle. Bunlarda en çok düz dikişi ve de, e, şu şeyi kullanıyorum. Şunu kullanıyorum. Ay pardon. Bunu kullanıyorum. Zikzak. Yani şu değil, şu. Ee, bunu da ne? Böyle overlock gibi çizgi, böyle zikzak çekip bir de üstüne düz çizgi çekiyorum. O öyle overlock gibi oluyor. Birebir olmasa da. Hmm, onun dışında diğer bu mavileri de çok kullanmadım. Yani çünkü çok basit şeyler diktiğim için, e, kullanmadım ve açıkçası eğitimini de almadım. E, yani hani ne amaçla kullanılıyor, neyde işime yarar bilmediğim için bu kadar şu an size bilgi verebiliyorum. Onun dışında şurada şunu göstermemişim. Bu her, e, makinede var. Bu iplik kesiyor. Şöyle ki göstereyim. Diyelim diktiniz ve iplik kaldı parçası. Buradan böyle tık diye kolayca kesebiliyorsunuz. Ee, böyle bir şey var. Bu her makinede vardır bu da. Ee, başka ne anlatacağım? Bir de ışığını yakıyorsunuz böyle. Yani ışığını yakıyorsunuz değil, şu açma kapama tuşuna bastığınızda bu şekilde ışığı yanıyor. Ve çok karanlık, e, akşamları bile yaparken bu ışık size çok yeterli oluyor. Ama kumaşı elinize alıp hani şurasına bakayım olmuş mu derseniz karanlıkla karşılaşıyorsunuz. Yani buraya yaklaştırıp bakmanız lazım. E, etrafına çok ışık vermiyor ama, e, bu küçük ışık buradayken size aşırı güzel bir ışık sağlıyor. E, bununla anlatacaklarım bu kadar. Bir de şey söylememişim. İp geçirme olayı çok kolay. Çünkü burada hepsini, e, detaylı göstermişler. Ben şöyle göstereyim onu size. Şöyle yakından göstereyim. İpi buraya taktınız. Ondan sonra ipi alıyorsunuz. Bakın burada yazıyor bir. Bu birin iki tane bir var ya, bunu anlatacağım sonra. Buradan geçiriyorsunuz. Buradan getirin diyor. Sonra bak ikiyi takip ediyorsunuz. iki numara burada. Demek ki bu buradan böyle geliyormuş. Sonra burada ne diyor? üç. Buradan böyle üç döndürüyorsunuz. dört. dört de şöyle göstereyim.
Şunu kaldırıyorsunuz yukarı. Bunun içinden çünkü ipin geçmesi gerekiyor. Buradan böyle geçirip aşağı indiriyorsunuz. Sonra burada ip geldi. Hatta ben bunu uygulamalı bir göstersem şöyle bir saniye. Evet, ipimizi çıkardık. Şimdi bunu geçirdik buradan. Sonra buradan bunu geçiriyoruz. Tamam mı? Sonra buradan indirdik. Zaten o kendi iniyor. üç buraya geçirdik. Şimdi yukarı kaldırıyoruz. Bunun etrafından gördünüz mü nasıl geçirdiğimi? Şuradan. Şöyle ve bu şekilde. Ya çok başlangıç seviyesi video oldu. <laughs> Buradan böyle getirdik. Şimdi buraya sokacağız. Burada da şunu yapmanız gerekiyor. Bakın beşli de koymuşlar buraya zaten. Şuradaki küçük çentikten şuradan geçiriyorsunuz. Sonra da böyle bu ip boşta artık. İşte bu ipi de en son ucunu alıp, yani şu an tek elle kamera tutarken muhtemelen yapamayacağım ama şuradan geçiriyorsunuz. Işığı açalım. Belki de beceririm. Ki e, normalde iğneden iplik geçirmek zordur ama bu genelde çok kolay geçiriyorum ben. Ama şu an ipliğin ucu şey böyle. Göstereyim şöyle. Nerede kamera? <laughs> Şöyle olduğu için tüylü, bu buradan geçmeyecektir. Ama normalde bunu da geçiriyorsunuz ve ipi şu aradan geçirip şu küçük şu delikten böyle arkaya doğru atıyorsunuz. Bunun dışında e, şunu göstermiştim daha önce. Şuradaki plastik koluyla bunu yaptığınızı. Onun dışında bir de son olarak bunu sonra takmayı unutmam umarım. E, şuradaki şey ucu çıkarmaya yarıyor. Böyle yaptığınız zaman düşüyor. Bazen elim yanlışlıkla çarpıyor ve bu düşüyor yani. Bunu buradan takabiliyorsunuz. Ee, iğneyi değiştirmek için şunu galiba bollaştırıyordunuz. Şimdi yapmayayım ama oradan düşüyor direkt iğne sonra. Böyle yani başka anlatacağım bir şey var mı? Şu şeyli yaylı bir kol. Bunu böyle tutarak reverse dikiş yapmanız gerekiyor tersine. Bunu zaten göstermiştim bolca. Ee, şöyle şuraları da göstereyim. Heh, birin ikinci fonksiyonunu da gösterecektim size, son olarak onu göstereyim. Buraya mazurayı taktınız. Mazuranıza, boş mazuraya ip dolamak istiyorsunuz. Hatta yapsak mı acaba? Bir yapalım onu da bir saniye. Şimdi bu boş mazura değil mi? Bakın şurası gitti. <laughs> Bir saniye. Şimdi şurası delikli. Şu kısım. Ama burada delik yok. Burada böyle bir nokta var. Şimdi bu noktanın yanında küçücük bir çentik var şurada gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buna alıyoruz ipimizi. Yani şu ip, bu makaranın ipini. Bu küçük siyah şey küçük delikten içeriden dışa doğru geçiriyoruz. Bir saniye, ben bunu geçireyim hemen.
Şimdi ben bunu geçirdim. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Heh. İçeriden dışa doğru. Yani kısa, ipin kısa ucu dışarıda kalıyor. Buraya da şurada bakın bir çentiği var bunun. Şurada. Bu çentiğe bu çentik denk gelecek şekilde, yani bak denk gelmezse takılması zorlaşıyor zaten. Böyle takıyoruz bunu. Taktık. Şimdi şu ipimizi, bu bir fonksiyonu şimdi geldi sıra. Bir saniye şöyle bol ipi çıkarayım. Hı. Bunu şöyle yapıyoruz. Buradan aldık. Yine buradan geçiriyoruz. Bakın zaten şey gösteriyor. Şu kesik kesik gösterdiği ip bu. Buradan yine bunu geçiriyoruz. Geçirdik. Sonra şimdi normalde buradan geçirip böyle aşağı takıyorduk ya iğneye. Bunu da bu sefer bu gri yuvarlağın içinden geçiriyoruz. Şöyle. Yani bunun altında şöyle incecik bir yer var. Buradan geçiriyoruz. Şu an bir bolluk oldu. Ben bu bollukta şöyle yapıyorum. Şimdi bir dakika pedalı da yanıma alayım. Heh, bunu şu an döndürürsem normal dikiş yapıyormuş gibi. Yani pedala basarsam normal dikiş yapıyormuş gibi ileri yapar. Bunu böyle çıt diye kenara çekmeniz lazım. Şu an normal döner. Bunu da sıkı sıkı tutuyoruz. Sonra hafif hafif basıyorum şimdi. Bu şekilde sarıyoruz. Şimdi bizim ilk ipimiz şurada bol olduğu için bol oldu. Böyle hop, sarma işlemi tamamlıyorsunuz. Bu arada ben aşağıdan pedala basıyorum, bilginiz olsun. Şimdi bunun yeterli olduğunu düşünüyorum artık. Bunu böyle tekrar çekip bir yere basmadan pedala medala bunu böyle hop diye kaldırıyorsunuz. Ve buradan ipimizi kesiyoruz. Hop gitti. Buradan ipimizi kesiyoruz. Kestikten sonra bu ipi yine eski gösterdiğim gibi buradan böyle geçirip iğneye takıyoruz. Bunu da aşağıya. Bunu takmayı da göstereyim mi acaba? Bunu takmayı da göstereyim. Şu an takılı bir tane var burada. Bakın burada bir çentik var. Bunu böyle tutuyoruz. Çekince böyle kolayca bunu kendimize çekiyoruz. Sonra bunu alıp buradan bu çıkıyor. Bunu tak çıkarayım şimdi. Diğerini takacağım çünkü. Üf, bir saniye. Şimdi bunu takarken olay şu. Şu kısa iplik kaldı ya, bir tane delikten çıkarmıştık en başta. Bu kısa iplik kısmı üste geliyor boşluğa. Öbür tarafı da şöyle yapıyoruz. Bakın şurada bir çentiği var. Buradan sokuyoruz. Buradan böyle. Yani bu kadar nazik ve hafif davranmanıza gerek yok. <laughs> Ben şu an tek elle bu kadar yapabiliyorum. Aslında şunu şöyle dayasam.
Şöyle göstereyim. Bunu böyle taktık. Çentikten geçirdik. Buradan böyle yapıyoruz. Böyle tık diye bir ses de geldi. Şimdi bu böyle hazır bir şekilde oluyor. Şu olay. Şimdi bunu takacağım. Evet, şimdi bunu takma şeyini çekiyorum <laughs> videosunu. Bunu buradan ortadaki deliğe buna denk getiriyoruz. Bakın şimdi bu burada bol halde değil mi? Bunu sabitlemek için şunu, şunu şuraya denk getireceğiz. Ve hafif bu çentiği tekrar çekip çekince zaten tık diye ileri gitti bu. İleri gitti, bu kadar bitti. Bunu da böyle bırakıyorsunuz. Bunu da kapatıyorsunuz. Bu ipi çektikten sonra bunu da göstereyim. Şimdi ben bu ipi tekrar taktım. İğneden geçirdim. Alttaki alta taktığımız ipi buraya çekmemiz lazım değil mi? Bunu nasıl yapıyoruz gösteriyorum. Bunu böyle taktık. Bu burada duruyor. Böyle. Şuradaki kolu, bu değil, şunu geriye doğru çeviriyoruz. Yani kendimize doğru. Bu böyle gitti. Geldi. Şimdi öbürünü alıp da gelmesi lazım. Ama bunu nasıl çekeceğim? Arkadan şunu gerdirmem lazım. Bir daha yapayım. Bu aşağıdaki ipi de alıp geliyor aslında. Heh, şu an geldi. <laughs> Ya ben iki elle kullanamadığım için şey yaptım. Bu normalde kendi kendine çıkıyor ama ben bazen böyle olunca aman tekrar kaçmasın diye şöyle bir tırnak makası ya da küçük makas yardımıyla bunu böyle çekiyorum. Bunu da böyle çekiştiriyorsunuz. Bu ikisinin de böyle arkada durması gerekiyor dikiş yaparken. Sonra işte koyup kumaşınızı bunu kapatıp tın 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 dikişinizi yapıyorsunuz. Bu kadar. Singer Tradition e, modeli böyle, böyle bu şekilde. E, bunların kodları var. Koda göre değişip değişiklikler olabiliyor. Belki bunların sayısı değişiyordur. Belki başka bir şey. Yine kontrol edersiniz. Ama ben bu modelden memnunum. Eğer benim gibi temel başlangıç seviyesi kullanacaksınız, bu model galiba yeterli oluyor <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü bana yetiyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğendiyseniz de beğenme butonunu tıklamayı unutmayın. Teşekkürler.